<clears throat> Değerli basın mensupları, ucube şahsım vesayet rejimi ekonomimizdeki yangını her gün biraz daha büyütüyor. Ekonomi politikaları ideolojik vesayet altında. Devlet kibirli bir adamın iradesine tutsak. Yönetimdeki kriz milletimizi eziyor. İşsizlik, yoksulluk, hayat pahalılığı milletimizin boğazına yapışmış. Sofralarımız yanıp tutuşuyor. Dolar aldı başını gidiyor. Paramız pul oldu. İğneden ipliğe her şeye zam geliyor. Önümüz kış. Hem de kapkara bir kış. Türkiye'miz büyük bir buhranın içerisinde. Kara kışa hazırlanıyor. Ucube şahsın vesayet rejimi devlet yönetiminde ve ekonomide sebep olduğu krizleri her gün genişletiyor. Cumhuriyetimizin köklü kurumları birer birer çökertiliyor. Bu korkunç buhranın içerisinde ülkemiz rotasını kaybetti. Oradan oraya savruluyor. Erdoğan şahsım hükümeti ülkemize küme üstüne küme düşürtüyor. Ülkemizin ufkunu, geleceğini adeta bir kanser hücresi gibi yiyip bitiriyor. Erdoğan bundan on iki yıl önce iki bin on birde milletimize ülkemizi iki bin yirmi üçte dünyanın en büyük on ekonomisi arasına sokmayı vaat etmişti. Milletimize söz vermişti. Bu sözünü partisinin seçim beyannamelerine de yazdı. Yetmedi, bunu devlet, bunu devletin kalkınma planlarına da yazdı. Ama daha iki bin yirmi üçe gelemeden bu yıl baktık, bıraktık en büyük on ekonomi arasına girmeyi. Erdoğan yönetiminde ülkemiz dünyanın en büyük yirmi ekonomisi liginden düştü. Oysa Türkiye AK Parti'nin esamesi bile okunmazken bin dokuz yüz doksanda bu lige çıkmıştı. Uluslararası Para Fonu'nun bu hafta yayımladığı küresel ekonomiye dair tahminlere göre en büyük ekonomiler liginde iki bin yirmi birde, iki bin yirmi birde yirmi birinci sıraya, iki bin yirmi ikide de yirmi ikinci sıraya düşüyoruz. Hem de iki bin yirmi birde yüzde dokuzluk büyümeye rağmen. bin dokuz yüz doksanda en büyük yirmi liginde olmayan Rusya, Endonezya, Suudi Arabistan bizi ezip gidiyor. Hep söyledik. Erdoğan yönetiminde ekonomi büyümedi, şişti. Ama doğrusu Erdoğan şahsım yönetiminin hakkını da yememek lazım. Erdoğan en büyük ekonomiler liginde ülkemizi ilk on arasına sokamadı. Ama enflasyon liginde Şampiyonlar Ligi'ne çıkardı. iki bin yirmi birde yüz doksan bir ülke içerisinde en yüksek enflasyona sahip onuncu ekonomiyiz. iki bin yirmi üçte ise enflasyonu en yüksek yedinci ülke oluyoruz. Hayat pahalılığının Süper Ligi'nde rakiplerimiz Angola, Liberya, Venezuela, Zambiya ve Haiti.
Ama milletimize taahhüdünü yerine getiremeyen Erdoğan, anlaşılan yalanın kemiği yok ki boğaza takıla diyerek milletimizin aklıyla alay etmeye kalkıyor. Daha geçen ay kendi imzasıyla yayınladığı orta vadeli programla iki bin yirmi üç için millete söz verdiği iki trilyon dolar geliri dokuz yüz yirmi beş milyara düşürdüğünü, yirmi beş bin dolara çıkaracağım dediği, taahhüt ettiği kişi başına geliri on bin yedi yüz on üç dolara indirdiğini, beş yüz milyar doları dolar olacak dediği ihracatı iki yüz kırk iki milyar dolara düşürdüğünü ve yüzde beşe indireceğim dediği işsizlik hedefini ise yüzde on bir virgül dörde çıkardığını unutmuş görünüyor. Bu hafta başında çıkıp millete hedeflerinin çoğuna ulaştığımız, menziline yaklaştığımız iki bin yirmi üç vizyonumuzu yeni ve daha büyük adımlarla tahkim ettiğimiz bir döneme girdik diyebiliyor. Yani millete vaat ettiklerini neden yerine getiremediğinin, neden sözünü tutamadığının hesabını vermeden iki bin elli üçe masallar yaz-, masallar anlatmaya kalkıyor. Milletimize söz verdiğin gelir ve ihracat rakamlarını yüzde elliden fazla iskonto eden sizsiniz. İşsizlik taahhüdünüzü ikiye katlayan sizsiniz. Ekonomiyi dünyanın en büyükleri liginde ilk ona çıkarmaya söz verip de bu yıl ilk yirmiden düşüren de sizsiniz. E bu nasıl bir menzile yaklaşmak? Bu nasıl hedeflerin çoğuna ulaşmak? Erdoğan millete taahhüt ettiği tüm hedefleri ıskalayan bir yöneticidir. Millete verdiği sözlerin altında ezim ezim ezilmektedir. Ama hala hedefleri tutturduk demeye devam ediyorsa biz de buradan kendisine soruyoruz. Tutan hangi hedefler? Kime vaat ettiğiniz hedefler? Ne demişler? Ya söz vermeyeceksin ya da tutacaksın. Tutamayacağın sözü söyleme, yut. E beyefendi hala iki bin elli üçe mektup yazmaya kalkıyor. Yani öyle gözüküyor ki bu ülkeyi tamamen yiyip bitirmeden, milletin iliğini kemiğini sömürmeden gitmemeye kararlı. Erdoğan'ın yönetiminde geçen her saniye, her dakika milletimizi daha da fakirleştiriyor. Dolar bugün dokuz lirayı aştı. on liraya koşuyor. on yıllık tahvilin faizi yüzde yirmiye çıktı. Altın fiyatları, kredi temerrüt, risk primi hepsi birden zirve yapıyor. Ne diyordu meşhur Afrika atasözü? Ormanda aslan, zebra, sırtlan ve ceylan yan yana koşuyorsa yangın var demektir. Erdoğan şahsım hükümeti yönetiminde ülke çıra gibi yanıyor.
Onlar da Roma'yı yakan Neron misali sebep oldukları yangını, paramızın pul olmasını yanaşmalarıyla, beslemeleriyle beraber keyifle izliyorlar. Nasılsa yandaşlara verilen ihalelerin, geçilmeyen köprü ve yolların, uçulmayan havalimanlarının, yatılmayan hastane yataklarının gelir garantileri hep dolarla, avroyla. Harun olacağız diyenler bugün Karun oldu. Bu milletten aldıkları paraları da tek kuruş vergi vermeden vergi cennetlerine kaçırdılar. Düstur belli. Millete ver talkını, yandaş yutsun salkımı. Bugün Eylül bütçe rakamları geldi. Yılın ilk dokuz ayında milletin cebinden yirmi bir milyar lira alınmış, yandaş müteahhitlerin cebine konmuş. Faiz lobilerine aynı dönemde ödenen para ise tam yüz kırk iki milyar lira olmuş. Daha yeni Sayıştay açıkladı. Sadece karayolları üzerinden altı otoyol için yandaşlarına verdikleri gelir garantisi yirmi sekiz milyar üç yüz yirmi dokuz milyon dolar. E şimdi bugüne kadar milletin kesesinden buraya dört milyar üç yüz yetmiş iki milyon dolar ödenmiş. Geriye daha yirmi dört milyar dolar var ödenecek. Eylül başında dolar kuru sekiz lira otuz kuruştu. Şimdi dokuz lira yirmi üç kuruşu aştı. Bir buçuk ayda dolar paramıza karşı doksan üç kuruş değerlendi. E, bu da yandaş müteahhitlere bütçeden ödenecek garanti paralarını yirmi iki milyar lira birden arttırdı. Paramızın satın alma gücü, haysiyeti, şerefi, güneş görmüş kar gibi erer, erirken saray yanaşmaları bayram ediyor. Ama dolar ne zaman fırlasa Erdoğan gözünü milletin dolarını altına dikiyor. yedi Mart iki bin on beşte dolar alan yaya kalır dediğinde dolar kuru iki lira elli sekiz kuruştu. O gün yüz lirayla otuz dokuz dolar alıyorduk. iki Aralık iki bin on altıda yastık altında döviz olan, dövizi olanlar parasını Türk lirasına dönüştürsün dedi. O gün dolar kuru üç lira kırk beş kuruş olmuştu. yüz lirayla alınan dolar da yirmi dokuza düşmüştü. yirmi altı Mayıs iki bin on sekizde yastığın altında doları olan kardeşlerim, paranızı gidin Türk lirasına yatırın dediği gün dolar dört lira yetmiş kuruştu. yüz lirayla yirmi bir dolar alır duruma düşmüştük. Bugün ise yüz lirayla ancak on bir dolar alıyoruz. Erdoğan yönetiminde geçen altı yılda yüz liranın dolar alma gücü tam yirmi sekiz dolar azalmış.
Doları alan pişman olmamış ama satan bin pişman olmuş. Sarayın yanaşmaları abad olurken Erdoğan'a güvenen, dolarını altını bozduran vatandaşımız hep yaya kalmış. Paramızın değeri düştükçe elektriğe, doğalgaza, benzine, mazota, gübreye, hasılı iğneden ipliğe her şeye zam geliyor. Çiftçinin, esnafların, ailelerin beli bükülüyor. E peki bu rezaletin sorumlusu kim? Şimdi para tıpkı bayrak gibi, tıpkı milli marş gibi bir ülkenin gücünü, itibarını, bağımsızlığını simgeler. Paranın itibarı milletin itibarıdır. Bu tweet'i kim atmış? Erdoğan'ın ta kendisi. Ben ekonomistim diyen Erdoğan. Ne zaman atmış? bir Mart iki bin on ikide atmış. O gün yüz lirayla seksen dört Bulgar levası alınıyormuş. Bugün ancak on dokuz leva alınabiliyor. Milli paramızın komşumuzun parası karşısındaki alım gücü dokuz yılda altmış beş leva birden düşmüş. Bunu yapan kim? Konu komşunun parası karşısında bile paramızı pul eden kim? Şu tweette söylendiği gibi bayrak gibi, milli marş gibi ülkemizin gücünü, itibarını, bağımsızlığını simgeleyen milli paramızın değerini güneş görmüş kar gibi eritip bitiren kim? Paramızın itibarıyla beraber milletimizin itibarını da bitiren kim? Tabii ki bu tweet'i atan Erdoğan. Şimdi bunları yapanın yapmaması gereken de bellidir. iki bin elli üçe öyle mektup yazmakla falan uğraşmasın. Derhal istifa mektubunu yaz. Vakit kaybetmeden sandığı milletin önüne getirsin. Erdoğan damat bakanı görevden aldı, olmadı. Merkez Bankası başkanlarını görevden aldı, o da olmadı. Başkan yardımcılarını görevden aldı, o da tutmadı. Para Politikası Kurulu üyelerini aldı, o da olmadı. Ne yaptıysa dolar düşmedi, her seferinde biraz daha fırladı. Neden? Çünkü sorunların sebebi Erdoğan'ın kendisi. Milletin Erdoğan'a duyduğu güven bitti. Milletin Erdoğan'dan sıtkı sıyrıldı. İşte bu nedenle Erdoğan sebeptir. Şahlanan dolar sonuçtur. Erdoğan şahsım hükümeti artık ülkeyi yönetemiyor. Her yaptığı devletin köklü kurumlarını felç ediyor. İtibarını bitiriyor. En son atadığı Merkez Bankası Başkanı Reise biat et, reisine biat etmekten başka bir şey bilmiyor. Dışı açık bir ekonomide haklı bir gerekçe olmadan emirle faiz indirmenin yerli paraya değer kaybettireceğini görmüyor, bilmiyor. Neden paramız pul oluyor anlamadım diyerek havaya bakıp ıslık çalıyor. Sarayın vesayeti altındaki Merkez Bankası Başkanı beş ay önce kendisinin atadığı başkan yardımcısını değiştiriyor. Böyle yaparak sorumluluğu yardımcılarına yıkmaya çalışıyor. Paramızı pul edenin aslında kendi reisi olduğunu itiraf edemiyor, korkudan söyleyemiyor. İşte bu aymazlık ülkemizi yiyip bitiriyor. Bunlar milletimizin tenceresini, cüzdanını boşaltıyor. Hepimiz evlatlarımızın, torunlarımızın geleceğinden artık endişe duyuyoruz. Saray ülkemizde bereket bırakmadı. Halbuki bu ülkenin toprakları son derece verimli, insanları çok cömert, çiftçisi de çok çalışkan. Ama yirmi dört Eylül'den önce dört bin beş yüz lira olan elimdeki bu gübrenin tonu dün sekiz bin liraya kadar çıktıysa, üre gübresi yirmi günde yüzde yetmiş sekiz zamlandıysa, çiftçi ne yapacak? Çift tarlasına ne atacak? Kimyasal gübre altınla yarışıyor. Olacak iş mi? <laughs> Tabii bu arada çiftçi parasını vermeye kalksa bile ortada gübre yok. E bu ülkede hükümet yok mu? Hükümet nerede? Mazot, gübre, ilaç, tohum fiyatları uçuyor. Çiftçi tarlasını karşılık gösterdiğinde bunları tarlasına atmaya yetecek krediyi bankalardan alamıyor. Ziraat Bankası'nın, tarım kredi kooperatiflerinin çiftçiye verdiği krediler teminata takılıyor. Çiftçi zaten sıkıntıda. Ek teminatı nasıl bulacak? E yandaşlara gazete aldırmak için Ziraat Bankası'ndan yedi yüz elli milyon dolarlık krediyi tek kalemde vermeyi biliyorlar. Aynı yandaşı milyarlarca dolarlık kredi borçlarını yapılandırmak için masaya oturmayı da biliyorlar. Ama iş çiftçiye gelince pintiliği elden bırakmıyorlar. Bu duruma bir çare bulamazlarsa, çiftçiyi bu kadar ezerlerse korkarım gelecek yıl hepimiz taş yemek zorunda kalacağız. Sadece çiftçilerimiz değil, sanayicilerimiz de çok endişeli. Uluslararası girdi fiyatları almış başını gidiyor. Pamuğun fiyatı son on yılın zirvesinde. İplik tedariğinde ciddi sıkıntılar var. Enerji maliyetleri aldı başını gitti. E, buna bir de yüz yirmi sekiz milyar dolar rezervimizi buharlaştırmaları, Merkez Bankası'nın yönetimini zırt pırt değiştirmeleri, paramızı pul etmeleri eklenince içeride maliyetler zirve yapıyor.
Bu yıl doğalgaz tedariki konusunda kaygılar ortaya çıktı. Mevcut sözleşmelerle doğalgaz ihtiyacının karşılanamayacağı söyleniyor. Önümüz kış. Önceki yıllarda Ekim ayına kadar doğalgaz depolama kapasitemizin yüzde seksen doksanı kadar gaz stoklanırdı. Artık Ekim ortasına geldik. Elimizdeki mevcut depolama kapasitesinin sadece yüzde elli dördü kadar stokumuz olduğu görülüyor. Dünyada doğalgaz fiyatları almış başını gitmiş. Neden gazın nispeten ucuz olduğu dönemde stokları hazır etmediniz? Ağustos böceği gibi şarkı söyleyerek çok kıymetli bir zaman ve imkanı niçin heba ettiniz? Şimdi bu açığı kapamak için fiyatların dört katına sıçradığı spot L N G piyasasından gaz temin etmeye uğraşıyorlar. Bu nedenle doğalgaz faturamızın beş milyar dolar daha şişeceğini işin uzmanları söylüyor. Bunların iş bilmezliğinin, beceriksizliğinin faturasını hep milletimiz ödüyor. Bugün akaryakıta büyük bir zam geldi. Motorinin pompa fiyatına kırk bir kuruş, benzine kırk kuruş zam yapıldı. Benzinde pompaya yansıtılacak zam on yedi kuruş olacak. Kalanı Ö T V'den düşülecek. Ama artık Ö T V'de de marj kalmadı. Akaryakıt istasyonları pompalarını çift haneli fiyatlara göre ayarlamaya başladılar bile. Yine artan maliyetler nedeniyle elektriğe yüzde kırk kırk beş zam dillendirilmeye başlandı. E bu da dolar dokuz lirayı aşmadan önceydi. <laughs> Dolar şimdi on liraya koşuyor. Yani yüzde kırk kırk beş zam da bu gidişle yetmeyecek. Ülke yönetilmiyor, savruluyor. Elektrik ve doğalgaz faturalarını ödeyemeyen milyonlarca vatandaşımız var. Bu zamlardan sonra milletimizin hali nice olacak düşünmek bile istemiyoruz. Ama genel başkanımız bunun için kara kış fonu kurulsun diyor. Bu fonun kaynaklarının da nereden bulunabileceğini söylüyor. Erdoğan bunları düşünüyor mu? Hayır. Umuru değil. Meseleleri mesele etmezseniz ortada mesele kalmaz deyip seyrediyor. Erdoğan ve şürekasına göre enflasyon geçiciymiş. Ama anlaşılan enflasyonun bundan haberi yok. Dolar çıkmış dokuza, inmez sekize, hızla koşuyor ona. Sadece son bir buçuk ayda kurdaki hareketlenmeden enflasyona iki puan ilave gelecek. Emtia fiyatlarındaki artışlar da ortada. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası parasal sıkılaştırmaya başlıyor. Polonya, Macaristan, Rusya, Meksika, Brezilya Merkez Bankaları bunun olası risklerini bertaraf edebilmek için ve milli paralarının değerini korumak için faizleri arttırdılar. Ama Erdoğan sanki risklerimiz ve başımızdaki belalar azmış gibi gece yarısı kararnameleriyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bağımsızlık tabutuna son çivileri çakıyor.
Merkez Bankası, Merkez Bankası olalı böyle zulüm görmedi. Milletin yüz yirmi sekiz milyar dolarını arka kapıdan buharlaştırdılar, yetmedi. üç yılda üç başkan değiştirdiler, yetmedi. Zırt pırt başkan yardımcısı yediler, yetmedi. Şimdi de bankayı Ankara'dan İstanbul'a taşıyıp liyakatli kadroları hepten tasfiye etmek istiyorlar. Merkez Bankası'nın kasasındaki rezervleri erittiler. Şimdi bin bir oyunla rezerve makyaj yapmaya kalkıyorlar. Yılın ilk sekiz ayında cari açık on dört milyar dolar. Net hata noksandan kaynağı belirsiz para girişi on üç buçuk milyar dolar. E yani bu kaynağı belirsiz para girişiyle cari açığı finanse ediyorsunuz. Dışarıdan gelen borçlarla da kuruyan rezervleri galiba makyajlıyorsunuz. Bu kadar büyük bir kaynağı belirsiz para girişiyle sadece iki bin on sekizde karşılaşmıştık. Bu kaynağı belirsiz para girişlerinin nedeni nedir? Bunlar hangi baronların parasıdır? Bir açıklayın bakalım. Ekonomide yatırımları ve verimliliği arttıran tek başına faizlerin seviyesi değildir. Ekonomide yatırımları ve verimliliği arttıran kurumla, iyi yönetilen kurumlardır. İyi yönetişimdir. Etkin çalışan piyasalardır. Hukukun üstünlüğüdür. Can ve mal güvenliğinin olmasıdır. Daha dün açıklandı. iki bin yirmi birde hukukun üstünlüğü endeksinde tek bir yılda on basamak birden düşerek yüz otuz dokuz ülke arasında yüz on yedinci olmuşuz. Türkiye Erdoğan'ın elinde hukukun ve özgürlüğün olmadığı ülkeler ligine düştü. E böyle bir ülkeye nitelikli yatırım gelir mi? Gelmez. Olan da kaçar. Japon Honda firması Türkiye'deki fabrikasını kapatıp gitti. Binlerce çalışan da işsiz kaldı. İşsizlik büyük sosyal maliyetlerin yanında üretimde ve ekonomide etkinliğin sağlanamadığını gösterir. İşsizliğin yüksek olduğu yerde ekonomi daha fazla üretim yapma imkanını da heba eder. Bugün Türkiye'de yaşanan da budur. Ülkemizde çok büyük bir işsizlik sorunu var. TÜİK'in makyajlı rakamları bile bunu saklayamıyor. Mızrak çuvala sığmıyor. İşkur verilene göre Ağustos'ta kayıtlı işsiz sayımız iki yüz bin kişi artmış. Ama TÜİK'e bakarsanız işsiz sayısındaki artış sadece on bir bin. Şimdi bu fark nereden geliyor? Buna bir cevabınız var mı? Meseleleri mesele etmezseniz mesele kalmaz anlayışı öyle gözüküyor. Burada öyle gözüküyor ki burada da hakim. İstihdam edilenlerin sayısı ve istihdam oranı iki bin on sekiz Temmuz ayının yani üç yıl öncesinin halen altında. Çalışma çağındaki nüfusumuz son üç yılda üç milyon yüz elli iki bin kişi artmış. Buna karşın çalışan yurttaşlarımızın sayısı iki bin on sekiz Temmuz ayının iki yüz elli bin kişi altında. Ama Erdoğan istihdamda salgın öncesi dönemin dahi üzerine çıktık diyebiliyor. Millet de alay etmeye devam ediyor.
Daha fazla çalışmak istediği halde çalışamayanları, iş bulursam çalışırım diyenleri ve resmi işsizleri dikkate aldığımızda, hepsini birlikte topladığımızda gerçek işsiz sayısı salgın öncesinin çok üstünde. Erdoğan şahsım hükümeti işbaşı yaptığında beş milyon beş yüz elli beş bin olan gerçek işsiz sayısı şu anda yedi milyon sekiz yüz elli beş bin. O da iş gücüne, iş gücüne katılım oranı düştüğü için. İş gücüne katılım oranı eski seviyesinde kalsaydı bu işsiz sayısına bir buçuk milyon işsiz daha eklememiz gerekecekti. Boşuna demiyoruz. Erdoğan şahsım hükümeti sebeptir, yüksek işsizlik sonuçtur. Milletin Erdoğan yönetiminden artık sıtkı sıyrılmıştır. Erdoğan şahsım hükümetine kimsenin güveni kalmamıştır. Ne yaparsa yapsın dikiş tutmaz. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Erdoğan'ın ülkeyi daha fazla yiyip bitirmemesi için ivedilikle yapılması gereken sandığın bir an önce gelmesi ve sandıkta Erdoğan'ın evine gönderilmesidir. Erdoğan milletin yakasından düşüp C H P iktidara geldikten sonra göreceksiniz dolar da düşer, enflasyon da düşer, faiz de düşer, işsizlik de düşer, ülkemiz yeniden Halil İbrahim bereketine kavuşur, hayat bayram olur. Bitirirken milletimiz herkesin ne yaptığını gördü, notunu verdi. Şimdi kararını tebliğ, tebliğ etmek için sandığı dört gözle bekliyor. Sandık geldiğinde de Erdoğan şahsım hükümetine tasdiknamesini verecek. Bunların hepsini evlerine gönderecek. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi varsa sorularınızı alayım.
Soruyu Habertürk yöneltti. Taliban heyeti iki gündür Ankara'da temasta bulunuyor. Bu ziyaretlerle ilgili görüşünüz.
Yani e, Erdoğan şahsım yönetiminde her alanda olduğu gibi dış politikada da küme düşüyoruz. Bölgemizde iyice yalnızlaşıyoruz. Herkesle kavgalıyız. Önceden bu ülkeyi büyük devlet ve siyaset adamları ziyaret ederlerdi. Şimdi Taliban temsilcileri ziyaret ediyor. Taliban heyeti resmi davet üzerine Türkiye'ye geldik, Türkiye'yi ziyaret ettik diyor. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu gelmek istediler, davet ettik diyor. Ne diyelim? Nereden nereye?
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki, Ordu'da yaptığı bir konuşmada kötülere karşı asla iktidarı bırakmamak lazım dedi. Bu söze bir cevabınız olacak mı?
O AK Parti'nin eski bir parti büyüğü zamanında birileri koltuktan kalkmakta sıkıntı yaşıyorsa mutlaka altını pisletmiştir demişti.
Haseki'nin sözü bana bunu hatırlatıyor. Ama bilmedikleri, görmedikleri şey şu. O pis kokular arşa ulaştı. Sandıkta millet gerekeni yapacak, hepsini o koltuklardan kaldıracak. Evet.
Habertürk'ün diğer sorusu, son günlerde Suriye'den gelen şehit haberleri ve sonrasında Cumhurbaşkanı, Milli Savunma Bakanı ve Dış, Dış İşleri Bakanı'ndan peş peşe açıklamalar geldi. O açıklamalar yeni harekatın sinyali olarak değerlendirildi. Ne söylersiniz?
Önce şehitlerimize tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Şimdi ortada ciddi bir harekat yapma gereği var diyelim. E bunu davul zurnayla yapamazsınız. Hasımlarınıza sinyal veremezsiniz. E bu işleri böyle yaparsanız Mehmetçiğimize ağır zayiatlar verdirirsiniz. Netice de almakta zorlanırsınız. Hep söylüyoruz. Ülkeyi yönetmeyi bilmiyorlar. Bunun faturası da hep milletimize ve Mehmetçiğimize çıkıyor. Evet, çok teşekkür ediyorum. Başka soru yok herhalde. Peki.